Kızlar, babanızla konuştum. Trafik çok sıkışıkmış ama 5 dakika kadar burada olacaklarmış.
Oh be, nihayet yiyebileceğiz.
Sen zaten başladın abi.
Aa Cem, lütfen sabret birazcık. Bozma şu salatayı.
Tamam Betüş, yemiyorum zaten.
Çilek, sen bir şey düşündün mü şu ödevle ilgili?
Düşünüyorum ama hala bulamadım.
Ben de.
Bence çok yiyenler için bir icat bul Çilek. Mesela ağza takılan bir kilit. Adı da dombili kilidi olsun. <laughs> Babamlara söyledin mi Betüş?
Evet canım, söyledim. Yolda Kendal amcayla ve anneannenle beraber düşünecekler. Geldiler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Ne haber?
İyiyiz anneanne, sen nasılsın?
İyiyim güzelim. Cem yok mu? Ah, tam düşündüğüm yerde.
Merhaba anneanne, merhaba Kendal amca.
Merhaba.
Ben ellerimi yıkayayım sonra başlayalım, tamam mı? Şekerim, yemekler hazır mı?
Ay tabii, kaç kere ısıttım bile.
Harikasın, karnımız zil çalıyor.
Tamam.
Lütfen siz buyurun. Buyurun.
Tamam.
Anneanne, anneanne, anneanne. Bana bir şey bulabildiniz mi?
Hayır, bir şey bulamadık. Ama babanın harika bir fikri var.
Gelsin de onu bir dinle bakalım küçük mucit.
Hadi buyurun bakalım. Üstüne gitseniz çok daha iyi olur.
Bence de.
Hatta
Ya
Evet, zaten
aldım ben onları daha doğru.
Yani onları ben kullanıyorum. Ya bir susar mısınız?
Tamam ben o... Ne oldu kızım?
Baba hadi söyle şu fikrini.
Hangi Ha onu mu? Yok yok, ben vazgeçtim. Zaten saçma sapan bir fikirdi.
Ama anneannemle Kendal amcam ilk önce seni dinlememi istediler.
<laughs> Belli ki ikisi de benimle alay etmişler.
Yok canım, estağfurullah.
E hadi baba söyle artık, çok merak ettik.
Evet baba ya.
Hadi hayatım, paylaş şu fikrini artık bizimle.
Öyle mi? Peki. Anlatıyorum o zaman. Hani işten eve dönerken trafik çok sıkışıktı ya. Ben de dedim ki, hani dedim işimizle evimiz arasında şöyle bir ray sistemi olsa. Sonra bize ait özel vagonlarımız olsa, işten kapıdan çıkar çıkmaz vagonlarımıza binsek, hop evimizde olsak. Ondan sonra da aynı vagonla tekrar ertesi gün işe gitsek dedim.
Ne diyorsunuz?
Bence bütün şehir birbirine girmiş raylar yüzünden Arap saçına dönerdi.
Ama düşünsene, oraylardan Kerem'le Tuğçe'nin evine de yol yapardık. Canımız istedikçe birbirimize gider gelirdik. Bence süper bir fikir.
Bence de fena değil hayatım ama yani böyle bir şey önersek bile kimse bunu hayata geçiremez.
Ne var Betüş? 2 saniyede bütün bu dünyaya böyle bir sistem kurabilirim.
Evet ama sen bu ödevi diğer fani öğrencilerden biri olduğunu düşünülerek aldın.
Ayrıca bütün dünya senin peri olduğunu bilmiyor. Hem bu büyüklerin işi. Sakın böyle bir şeye kalkışma.
Niye sustunuz? Yani fikrimi beğenmediniz mi?
Yo ama sanırım herkes Betüş'e katılıyor. Bu güzel bir icat ama elektriği, yer çekimini bulmak gibi bir şey değil.
Galiba haklılar baba. Başka bir şey bulsak iyi olur. Bir öneriniz var mı?
Şu anda yok ama düşünürsem bulurum. Neden sen yarın sabah erkenden anneannenin evine gelmiyorsun?
Tamam, sabah erkenden annem beni getirir.
Ben de aklıma bir şey gelirse arar haber veririm. Yaşlandık tabii. Bu çağın çocukları gibi düşünemiyoruz.
Ay havalarınızı yerim sizin ben.
Geç oldu, biz kalkalım artık.
Ay olur mu anneciğim, daha meyve yiyeceğiz hep beraber.
Birisinin uykusu geldi, görmüyor musun?
Aa, sahiden de uyumuş.
Yoruldu herhalde.
Ah yazık. Tabii ya. Bütün gün toplantıdan toplantıya koştu adamcağız. Hay Allah, ne yapsak ki?
Bence hiç ellemeyelim. Şuraya yatak çarşaf falan açalım, uyusun.
Tamam. O zaman ben annemi eve bırakıp geleyim.
Yok canım, ben şimdi hemen taksi ile giderim.
Olmaz öyle şey anne. Ben sizi bu saatte yalnız bırakamam sokaklarda.
Ben giderim dersem giderim. Bana karışmayın öyle canım, istediğimi yaparım ben, çekilin.
Annem gider Sadıkçığım, sen merak etme hayatım.
Tamam o zaman anne ne diyeceğim? Yani eve varır varmaz bizi mutlaka arayın.
Tamam tamam, merak etmeyin. Çileğe söyle, sabah bekliyorum.
Tamam anneciğim, güle güle. İyi akşamlar.
Evet. Ay yazık ya. Adamcağıza şöyle rahat bir yer yapsak mı?
Evet hayatım, hadi gel yatak odasına bana yardım et, çarşaf falan indirelim.
Tamam. Annen Kendal Bey'in uyumasına bozuldu mu acaba?
Yok canım, artık daha neler. Ne oldu?
Asıl şimdi mahvolduk, mahvolduk.
Niye?
Niye? Çünkü Yavuz bugün Eda'ya gidecekti.
Eyvah!
Ya bana bak, sen Eda'yı ara tamam mı? Haber ver annem eve varmadan. Yani gece gece cıngar çıkmasın evde.
Hii, muhtemelen çok geç kaldık.
Hayatım niye duruyorsun?
Ben mi?
Ha?
Ay şaşırdım. Al sen bu çarşafı aşağı in bir an önce.
Tamam.
Ben hemen telefon edeyim.
Tamam.
Dur bakayım. Sadık telefon nerede?
Ya orada değil, orada değil. Bu benim başımın ucunda.
Doğru ya, tamam.
Tamam dur yavaş. Ha.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.